Selamın aleyküm beyler. Çolak dişiye dikkat. Efsane. Bak o kadar söylüyorum. Çolak ama çok çok iyi. Kasası, fiziği, rengi çok iyi. Ayağı içe basık çolak bir dişi. Hayvana bakın abi. Ön tepeyle çift tepe erkek takım. Bu çolak olan dişi boşta. Çok güzel maşallah. Aynalı. Bunlar da efsane. Renk tonajlarına falan bir bakın abi. Yılan gibiler maşallah. Yılan. Dön bakalım. Renk tonajlarına dikkat. Abi renk tonajlarına dikkat. Yaldır yaldır yanıyorlar. Gözler bembeyaz, gagalar bembeyaz. Renk tonajları yıkılıyor. Çolağa bakın çolağa. Çolak, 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 çolak çok tehlikeli çolak. Çolak çok tehlikeli beyler. Full ayak, full, full. Açılış serbest, kaldığı yerde gider. Buradan kuş alamayan hiçbir yerden kuş alamaz. Erkeği olan bu hayvanı değerlendirsin. Tacına, tepesine bakın. Şuna bir bakın ya erkeğe. Ön tepeyi görüyor musunuz? Ee, maşallah be. Nasıl bir renk var hayvanlarda. Şunda falan hiç sıkıntı yok beyler kuşun.